81 ilden Kapadokya'ya gelen gençler Kayaşehir gezisinden sonra Hacı Bektaş'a gitti. Hacı Bektaş'ta yapılan gezi programı sonrası Gülşehir yolunda büyük bir kaza atlattı. Gençleri taşıyan otobüslerden biri şarampole yuvarlandı. 39 kişi yaralandı. Olay akşam saatlerinde gerçekleşti. 3 otobüsle birlikte Hacı Bektaş'tan Nevşehir'e dönen gençlerin bulunduğu araç ön tarafta bulunan çekiciden kaçmak isterken şarampole yuvarlandı. Yaralılar ambulanslarla Nevşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Gençlerden birinin kolu kırıldı, diğerleri çeşitli yerlerinden yaralandı. Olayla ilgili Devlet Hastanesi'ne yaralıları ziyarete gelen Vali İnci Sezer Becel, Milletvekili Mustafa Açıkgöz ve İl Başkanı Ali Kemikkıran hastane yetkilileriyle görüştü. Yaralıları ziyaret ettikten sonra da hastane çıkışı Vali Becel kazayla ilgili şunları söyledi.
Gençlerimize, Nevşehir'imize geçmiş olsun diyoruz. 11'inde başlayan gençlik buluşması kapsamında 81 ilden gelen 162 tane gencimizi ağırlıyorduk. Ve bu program çerçevesinde ilimizin değişik bölgelerini geziyorlardı öğrencilerimiz. Bugünkü program kapsamında da Hacı Bektaş ilçemizi gezmeye gitmişti gençlerimiz. Hacı Bektaş gezisini tamamlayıp Nevşehir'e döndükleri esnada daha önce yolda Nevşehir'den Nevşehir istikametine doğru giden bir aracın arızalanması ve ona müdahale eden çekicinin olması nedeniyle sonra yanından geçen gerçekten ilginç bir şekilde ikinci bir çekici Hacı Bektaş yönüne giden otobüse çarpıp yolun karşı tarafına geçiyor. Daha sonra Hacı Bektaş istikametinden Gülşehir istikametine gelen Ford Transit'le çarpışıyor. Ford Transit'in arkasından gelen iki tane öğrencilerimizi taşıyan otobüste ilki çarpmamak için fren yapıyor. Ve arkasından gelen otobüste duramayıp önündeki otobüse çarpınca otobüs yan yatıyor. Çok şükür ki kazanın hafif sıyrıklarla, yaralarla geçirilmiş olması büyük bir teselli bizim için. 39 tane öğrencimiz ayaktan tedavi olmak üzere. Bir tane öğrencimiz, gencimiz de sadece kolunda kırık var, müdahale edildi. Gençlerimizin hepsi Nevşehir Devlet Hastanesi ve diğer iki tane hastanemizde ayaktan tedavi oldular. Biraz önce hepsini ziyaret ettim. Çok şükür durumları iyi.
Son olarak aynı gün Hacı Bektaş'a gitmeden önce Kayaşehir'i gezen öğrenciler Anadolu RTV kameralarına görüntü verip mikrofonlarımıza da şunları söylemişlerdi.
Mesela biz geldik 3 gün falan oldu değil mi? Ama bitmez yani. Tekrardan biz gezerken buraya kesin bir daha gelmemiz lazım dedik yani. Burası bitmiyor çünkü. Nasip ederse kesin gelmemiz lazım buraya yani. <laughs> Gerçekten bitmiyor çünkü gez gez bitmiyor.
Ama bu sefer inşallah ailemle gelmeyi düşünüyorum. Çünkü çok verimli geçti. Ben gördüm, gezdim. Onların da görmesini istiyorum tekrardan.
Kapadokya çok güzel, peri bacaları. Gerçekten güzel bir atmosferi var. Manevi atmosferi olduğu da belli.
Aşikar yani. Tekrar da gelmek isterim bu arada.
Kapadokya çok anlatılmaz bir il. Yani güzellikleriyle, doğal güzellikleriyle hiç hani gez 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 bitmez, yaşa yaşa bitmez. Sevmeye doyamadığın bir il. Çok güzel bir ildir.